Nasıl yar diyeyim ben böyle yare, Mecnun edip çöle saldıktan sonra, alemin bağında bülbüller öter, niden benim gülüm solduktan sonra? Alemin bağında bülbüller öter, niden benim gülüm solduktan sonra? Coşkun sular gibi çağlamayan yar, gönlünü gönlüme bağlamayan yar, benim şu halime ağlamayan yar, daha ağlamasın öldükten sonra.
Bak oğlum, iğneyi tutup
Benim şu halime ağlamayan yar, daha ağlamasın öldükten sonra.
Bu ne ya? Yine hayalet ev olmuş burası. Millet nerede?
Bugün beklenen yönetim kurulu toplantısı varmış. Baban dün gece barut gibiydi zaten. Demir desen hiç eve gelmedi. Öbürküler de erkenden çıktılar. Benim dışımda herkes yönetim kurulu üyesi oldu zaten.
Anne, tam 22 yıldır bu ailenin içindesin. Ama bazı gerçekleri hala kabullenemiyorsun.
Neymiş onlar?
Mesela sen babamın ikinci eşisin. Üstelik ona bir kız çocuk verdin. Ama belki ilk eşi gibi bir erkek çocuk verseydin şu anda konumun daha farklı olabilirdi. Çünkü ben de Demir gibi yönetim kurulunda olabilirdim.
Ha, bu benim umurumda mı? Değil. O yüzden sen de takma kafana. Çık, gez, dolaş, para harca. Kendine yeni bir de çanta al. Ayrıca Saadet'le Hilal'i kıskanmaktan vazgeç. Çünkü babam bu aileyi kadınların yönetmesine asla izin vermez. Tamam mı Canikom?
Bu binaya ilk defa giriyorum. Ve bu son olacak.
Senin memurun. Senin haberin olmadan nasıl böyle bir iş yapabilir Hayrettin?
Demir Bey, böyle bir operasyon bizim kayıtlarımızda yok.
Oldu diyorum sana. İki tır dolusu malım yok ortada.
İçinizden birinin bir oyunu olmasın bu?
Saçmalama Hayrettin. Teslimatı bir ben biliyorum bir de müşteri. İkimizin adamları da yakalanmış. Git araştır şunu. Dünya batsa haberin olmayacak. Davetlerde gezmekten ne olup bittiğinden haberiniz yok. İki tıra el konuldu diyorum sana.
Peki efendim. Ben bir kez daha araştıracağım. Müsaadenizle.
Demir Bey yönetim kurulu toplantı için hazır efendim.
Tamam, geliyorum.
مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون فكذبوا بما فعززنا في الثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم ليمنكم تسوء أو ليمنكم أو يلبسن عليكم قالوا طائركم معكم أنتم
Beklettim. Kusura bakmayın. Saadet Hanım yok mu?
Annemin önemli bir işi vardı. O yüzden katılamayacak. Ama vekaleti var.
O zaman başlayabiliriz. Buyurun baba.
Değerli yönetim kurulu üyeleri, bilindiği gibi Ali Sait Bey'in mirası açıklandı. Bugün burada değişen dengeler doğrultusunda neler yapabileceğimizi görüşmek üzere toplandık.
İzin verirseniz görüşmeye başlamadan önce bir açıklama yapmak istiyorum.
Tabii Hilal'cim.
Ben ve annem bize kalan mirasın yönetimini ve tasarrufunu Bahar'a devretmiş bulunmaktayız. Bundan sonra yönetimde hisselerimizin akıbeti Bahar tarafından belirlenecektir.
Avukatın olarak mı?
Hayır, hisselerin sahibi olarak.
Ama Bahar aileden bile değil.
Hayır, aileden. O benim kızım. Neden kızım olduğunu da sen gayet iyi biliyorsun. Şimdi izninizle.
Evet beyler. Öncelikle şirketlerin bilançolarını incelemek istiyorum.